Ben asla hikayemin ortaya çıkmasını istemedim. Fakat ortaya çıktı. Uzun zaman kimse hikayemi bilmedi. Ama şimdi hikayemi sana teslim ediyorum dinleyici. Sen benim hikayemi dinleyeceksin ve onun dehşetini anlama girişiminde bulunacaksın. Biliyorum çünkü ben deneyimliyim. Hikayemi yazarken parmaklarım gevşedi ve bu tür bir şey yazarken gözyaşlarım yanaklarımdan süzüldü. Sana engel olamam ama seni uyarıyorum. Apartmanımda sıradan bir gündü. Yorgundum. Son zamanlarda ofis çok stresliydi ve huzurlu bir uyku çekmeyi umut ediyordum. Fakat bu gece farklıydı. Rüzgar uğursuz gibiydi. Gökyüzü karanlıktı. Yatağa yatmadan önce koltuğa oturdum ve favori komedi programımı izledim. Penceremin dışında duran ilginç bir silüet gördüm. Benim orada olduğumu düşündüğüm yerde ne vardı? Hiçbir şey. Sadece karanlık. Düşündüm. Aşırı yorulmuştum. Bugün biraz fazla çalışmıştım. Hepsi bu. Komedi programımı izlemeyi bitirdim ve yatağa yattım. Uyumaya çalışıyordum. Yatak odamın kapısından bir gıcırtı sesi geldiğini duydum. Aldırış etmedim. Aşırı yorgundum. Hiçbir şey uykumu kaçıramazdı. Sonra bir şey beni izliyormuş hissine kapıldım. Sadece uyumak istiyordum. Sonra ağır ve yavaş bir şekilde nefes alma sesi duydum. İlk başta kendim olduğunu düşünüyordum. Psikolojik olarak duyduğumu sanıyordum. Bir an için nefesimi tuttum. O ben değildim. Yataktan kalktım, gözlerimi açtım ve şok geçirdim. Ben yatağımda bir çift ayak gördüm. Uzun siyah saçlı, 6 yaşında, beyaz gecelikli genç bir kız vardı. O gözlerini kırpmadan ve geniş bir gülümsemeyle bana bakıyordu. Yüzünde derin kesikler vardı ve elleri kıpkırmızıydı. Oturduk ve bir an için birbirimize baktık. O korkunç, insanlık dışı çığlığı duyuncaya kadar. O anda kapıya doğru koşmaya başladım ve üzerime atlayıp tırnaklarıyla suratımı çizdi. Tüm yol boyunca çığlık attı. Attığı çığlık yüzünden sağır olacaktım. Ve en sonunda dengemi kaybettim. Kafamı yatağın başındaki sehpaya vurdum. Bilincimi kaybettim. Ben bodrum gibi görünen bir yerde uyandım. Gömleğim hariç elbiselerim üzerimdeydi. Dengemi bulmak için mücadele ettim. Kafamın her yeri kurumuş kanla kaplıydı. Koluma baktım. Aşağı kadar uzanan bir kesik ve aşağı doğru yazılmış kelimeler vardı. Kolumda "Benimle oynar mısın?" yazıyordu. Ben dehşet içinde odanın etrafına baktım. Çatlağından kan akan demir bir kapı buldum. Ben yavaş yavaş ilerlemeye başladım. Kızdan herhangi bir iz yoktu. O kapının arkasında olabilirdi. Korkmama rağmen gitmeliydim. Bunu yapmak zorundaydım.
Kapıyı açtım. Ne gördüğümü tam olarak bilmiyordum. Bunlar cesetlerdi. Bütün oda boyunca yere yayılmış cesetler. Erkek, kadın, çocuk hepsinden vardı. Kolları ve bacakları benimkisi gibi kesilmişti. "Benimle oynar mısın" yazıyordu. Bu kurbanların dışında bir şey vardı. Ne olduğundan emin değildim. Dehşet içinde yakınımdaki bayana baktım. Midesi yarıktı. Ne olduğuna bakmak için yakına geldim. Bağırsaklarının içine sokulmuş oyuncak kamyonu gördüm. Geri çekildim çünkü kusacaktım. Sonra duvara yaslanmış olan adamı gördüm. Oyuncak krikolar gözüne sokulmuştu. Kafatası çökmüştü. Sonra genç çocuğu gördüm. Cansız bir şekilde odanın ortasında yatıyordu. Ağzı vahşice açılmış ve oyuncak arabalar boğazından sokulmuştu. Göğsü kesikti ve açılmıştı. Kalbi vücudunun yanındaydı. Kalbi yerine ise bir oyuncak bebeğin parçaları vardı. Kontrolümü kaybettim ve kustum. Bir an için ağladım. Fakat sonra kendime geldim. Kız neredeydi? Kızın nerede olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Odanın köşesinde durdum ve merdiven boşluğunu görünce düşündüm. Ona doğru yürümeye başladım. Fakat sonra durdum. Bir şey arkamda ağır bir şekilde nefes alıyordu. Arkamı döndüm ve kız orada duruyordu. Bir süre köşede bekledikten sonra kulaklarımı sağır edici bir yükseklikte "Benimle oynar mısın?" dedi. Bağırmaya başladı. Döndüm ve kaçmaya başladım. Fakat o benim üstümdeydi. Bıçak gibi keskin tırnaklarını sırtıma ve boynuma batırıyordu. Mücadelenin sonunda onu yere fırlattım. Kapıya doğru koştum. Fakat kapı kapanmıştı ve kapıya çarptım. Kan sırtımdan aşağı akıyordu. Bu lanet kapının da açılmaya niyeti yoktu. Kız tekrar üzerime atladı. Yüzüne dirsek attım. Tırnaklarıyla sırtımı çizdi. Onu itmeye başarmıştım. Arkamı döndüm, onu yakaladım. Tırnaklarını yüzüme batırdı. Çığlıkları kulaklarımı sağır etti. Bir elini kaldırdı ve güldü. Sonra elini karnıma batırdı. Her şey yavaş yavaş karardı. Hastanede uyandım. Bandaj bütün vücudumu sarıyordu. Polis memuru odamda bekliyordu. Doktorla konuştu. Uyandığımı gördüler ve güldüler. Beni bilgilendirdiler. Toplu katliam olmuş. Tek hayatta kalan benmişim ve yakalanan şüpheli orta yaşlı bir adammış. Kızdan bahsettim. Onlar araştırmada kız bulunmadığını söylediler. Bana inanmadılar. Bana dinlenmem gerektiğini söylediler. 2 hafta geçti ve hastaneden ayrılmak için temizlendim. Sonra hastaneden çıktım. Kollarımda, yüzümde ve sırtımda kalıcı yaralar vardı. Bekleme odasına geçtim. Yerde biraz oyuncak vardı. Oyuncak itfaiye, bebek ve oyuncak kamyon.
Oyuncakların yanında uzun siyah saçlı bir kız oturuyordu. Beyaz bir elbisesi vardı. Bana baktı ve gülümsedi. Sesi vücudumdaki her kesiğe işlemişti. Sonra konuştu. Benimle oynar mısın?